Başarılı mısınız?
Önümüzdeki beş yıl içinde, on yıl içinde bu genç jenerasyondaki antrenörlerin Avrupa'da mutlak e, takım çalıştıracaklarına inanıyorum. Kafamda her zaman e, Almanya'da Bayern Münih'te çalışmak var. Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe'ye bir hoca getirmek istiyorsan kontratak hocası getiremezsin oraya.
Evet.
Ben hep e, Fatih Terim'i çok rol model olarak almışımdır kendime.
Fanatik'ten herkese merhabalar. Bugün yanımızda yine çok değerli bir konuğumuz var. Türk futboluna uzun yıllar hizmet etmesi beklenen Süper Lig'in en genç teknik adamlarından biri olan Şenol Can bizimle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buralara kadar geldiniz, kırmadınız bizi. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Neler yapıyorsunuz onu merak ediyoruz açıkçası.
Neler yapıyorum? Kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Yine e, tabii bizim işimizin gereği e, Avrupa olsun, Avrupa ligleri olsun, beş büyük lig. E, Türkiye liglerinde de maçları canlı izlemeye çalışıyorum gidip stadyumlarda. Maçları takip ediyorum güncel şekilde.
kırk yaşındasınız. Şu anda kendinizi nerede ve nasıl görüyorsunuz?
Şu an ben daha e, işin çok başındayım. E, daha e, geliştirme, e, kendimi geliştirmekte e, olan antrenörlerden biri olarak görüyorum. E, büyük hedeflerim var, e, büyük ideallerim var. Türkiye Ligi'nde iyi takımlarda büyük başarılar elde edip Avrupa'da e, Türk teknik direktör olarak e, Türkiye'yi temsil etmek istiyorum. En büyük hedefim o. İnşallah Avrupa'da çalışan bir Türk, Türk antrenör olarak e, çalışma fırsatı bulabilirim.
Başarılı mısınız kendi gözünüzden?
Başarılıyım. Ekibimle beraber güzel işlere imza attık. Önemli hedeflerimiz var. Planı, programı, organizasyonu olan iyi kulüplerde çalışmak istiyorum. İnşallah bunu da başarabilirim. Kendimizi daha çok geliştirerek, güncel konuları takip ederek inşallah iyi bir antrenör olacağım.
Eski jenerasyon ve yeni jenerasyon diye bir farklılık oluştu aslında. Siz buna katılıyor musunuz? Böyle farklılık var mı?
Şimdiki güncel antrenörlerle birlikte bir genç jenerasyon çok gelişmekte olan bir antrenör portföyü çıkmaya başladı. Bu tabii değil ki tecrübeli antrenörler, antrenörlerimiz de var tabii. Çok önemli yıllardır Türkiye, Türkiye'de çok duayen antrenörlerimiz var. Biz onlara çok büyük bir saygı duyuyoruz. Ama biz genç jenerasyonun bu işte ben çok başarılı olacağına inanıyorum. Ve önümüzdeki beş yıl içinde, on yıl içinde bu genç jenerasyondaki antrenörlerin Avrupa'da mutlak takım çalıştıracaklarına inanıyorum. Bu bir kişi değil, çok dört beş kişi de çıkabilir bu işte.
Bu zamana kadar peki hocam Fatih Terim dışında Avrupa'ya hoca gönderemedik. Sebebi neydi? Yani şimdi ne oluyor da Avrupa'ya hoca gönderme hedeflerimiz var bu kadar? O dönem neden olmadı?
Evet, bir Fatih Terim hocamız gitti Avrupa'ya. Çok önemli Fiorentina, Milan gibi kulüplerde çalıştı.
Evet.
E, maalesef bizim de Avrupa'da e, kulüp kulüplerimizin başarılı olamaması yıllardır. Ben onunla büyük etken olarak görüyorum. Bundan sonra ama bu genç jenerasyon antrenörlerin e, gerek duruşuyla, gerek taktik bilgisiyle, gerek kendini güncellemesiyle, e, gerek yabancı dil bilmesiyle e, çok önemli yerlerde çalışacaklarına inanıyorum. Ben bundan sonra e, önümüzün açık olduğuna inanıyorum.
Sizin hedefleriniz neler bu konuda? Hangi ligi kendinize yakın görüyorsunuz?
İngiltere Ligi'ni, Premier Ligi çok beğeniyorum. Çok yakından takip ediyorum. Ama benim ideal olarak kafamda her zaman Almanya'da Bayern Münih'te çalışmak var. Oraya çok kendime E, hayallerimdeki, ufkumdaki en önemli takım olarak görüyorum. İnşallah bunu bir gün önemli bir yakın zamanda olur. beş yıl, on yıl içinde bunu başaracağıma inanıyorum. Çünkü bu iş hayallerle başlıyor, hedeflerle başlıyor. Hayal kurmazsanız hiçbir şeye başarı, başarılı olamıyorsunuz. Benim de en büyük hedefim bu.
Karagümrük serüvenini nasıl anlatırsınız bize?
Kafamda zaten son dört beş yılda futbolcuyken her zaman kafamda antrenörlük vardı. Teknik direktörlük yapma vardı. Her zaman notlarımı alıyordum. P T T Ligi'nde antrenör olarak başladığımda Ömer Hoca'yla, Cüneyt Hoca'yla ve Giray Hoca'yla yardımcı antrenörlük yaptım. Ömer Hoca'nın ayrılmasından sonra Karagümrük takımında son sekiz hafta teknik direktörlük yaptım.
Çok büyük stres değil mi hocam? Hedefler var ve ilk teknik direktörlük deneyiminiz nasıldı?
Oyuncularla da birebir ilişkilerinde yardımcı antrenör olduğunuz için birebir ilişkilerde hepsiyle çok iyi ilişkilerim vardı.
Evet. Evet.
Ne yapacağımı da biliyordum. Planlarımı da ne yapacağımı şekilde hepsini kurgulamıştım kafamda. Ve son sekiz haftada Karagümrük takımını ekibimizle birlikte Süper Lig'e çıkardık. Bizim için çok büyük bir başarıydı ve Süper Lig'de aynı şekilde devam ettim.
E, peki hocam bugün Karagümrük Süper Lig'deki istikrarını, temellerini daha doğrusu bu istikrarın temellerini attığınıza inanıyor musunuz?
O sene tam bir kırılma sezonu gibiydi. Mutlak çıkmamız gerekiyordu. İyi yatırım yapıl- yapılmıştı. İyi futbolcular vardı içeride. Ve Süper Lig'de de zaten üç yıldır çok istikrarlı bir şekilde devam ediyorlar. Ondan sonra da zaten Farioli Hoca, Valkon Hoca, Pirlo Hoca gibi önemli hocalarla da çalıştılar.
Evet.
Aynı istikrar, aynı felsefe devam ediyor hiçbir şekilde kırılmadan.
Karagümrük'te İtalyan hegemonyası var diyebiliriz bence.
Evet.
Çünkü inanılmaz, evet çok önemli oyuncular var.
Çok önemli oyuncular var.
Sizin döneminizde de çok önemli oyuncular geldi.
Evet.
Mesela Biglia geldi. İtalya'dan geldi. Belki İtalyan değil ama İtalya'dan geldi.
Evet.
Viviano geldi, İtalyan. Bertolacci geldi. Borini geldi.
Borini geldi.
Bunlar hep kariyerli isimler hocam. Bu İtalyan hegemonyasını neye bağlayabiliriz? Bu kadar önemli yıldızları Karagümrük gibi tesisi olmayan bir takıma gelmeye nasıl ikna ettiniz hocam?
Onlar Süleyman Hurma'nın plan pro- projelerine çok inandılar. Biz de beraber iletişim halinde olduğumuzda, tabii bunlar çok önemli profesyonel oyuncular, çok önemli kulüplerde oynamış oyuncular.
Evet. Ya belki de aslında sizin de teknik direktör, yani yeni başlamış biri olarak teknik direktörlüğe çok rahatlatmıştır yani sizleri.
Benim için de çok büyük bir tecrübeydi. Evet, çok büyük bir tecrübe. Beni de çok büyük rahatlattı zaten.
Evet.
Lucas Biglia dediğimizde Arjantin milli takımında Messi'nin önünde kaptan çıkan adamdı.
Evet.
Fabio Borini dediğimiz oyuncu Chelsea'de, Liverpool'da, Roma'da, Milan'da oynamış çok önemli bir kariyer.
Milan'da.
Bunlar plan programa, kulübün felsefesine inanarak, kulübün projesine inanarak buraya ikna oldular.
Evet.
Bu hepsi de çok önemli vizyon, vizyonlu oyunculardı ve Karagümrük takımının gelişmesine vizyon kattılar.
Karagümrük'ün tesisleri yeterli değil dedik, yok dedik. Fitness salonu olmadığı zaman da Borini'nin fitness salonu yerine bir şeyler yaptığını duyduk aslında. Bunu anlatmak ister misiniz?
Bazen Borini mesela Karagümrük stadında antrenman yaptığımızda E, lastikleri stadın demirlerine bağlıyordu. Orada çalışıyordu. Demek ki bu e, istediğiniz zaman e, futbolcunun kendi içinden olmasa bile o şartları, oradaki şartlara uyum sağlayarak en iyisini verebiliyor. Bazıları evde kendi e, sitede oturdukları zaman özel e, hocasıyla birlikte fitness, fitness antrenmanı yapabiliyorlardı. Hepsi çok büyük profesyonellerdi o konuda.
Yani Borini dilese ben zaten yıldızım deyip burada da tesiste imkan yok deyip bu işi yapmasa kimse, değil mi?
Bazen bizim işte Türk oyuncular onu yapabiliyor ama e, hiçbir şekilde Avrupa'yı görmüş, en üst düzeydeki level atlamış oyuncular her zaman kendilerini fit tutmak zorunda.
Evet.
Çünkü işleri bu. En iyisini vermek zorundalar, en iyi antrenmanı yapmak zorundalar. Kendilerini her zaman sağlıklı şekilde e, sahaya sürmek zorundalar. Onların biraz profesyonel yapıları, kültürleri, kafa yapıları e, bizim bizden biraz daha e, farklılar.
Hı hı. Borini bu sezonun flash isimlerinden biri.
Evet.
Yanında Diagne ile birlikte.
Evet.
İkisi de bu sezon genelinde yirmişer tane gol attı. Toplamda hatta asistlerle birlikte yaklaşık altmış gole direkt katkısı var iki oyuncunun. Sürpriz mi?
Hiç sürpriz değil. Zaten Diagne çok kaliteli bir oyuncu. Galatasaray'dan, Kasımpaşa'dan da biliyorduk. Bu ligde on beş yirmi yirmi beş gol arası atan bir oyuncu. Borini de zaten üç yılda gerçi en iyi performansını bu sene sergiledi.
Tabii.
Önceki yıllarda ya sakatlık geçirdi, şanssızlıklar geçirdi. Bir türlü performansını sergileyemedi. Enteresan mesela Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray'ın İstanbul'da gözünün önündeki bir futbolcuyu görememesi bu kadar, yani bu kadar iyi bir futbolcu hem defansif hem ofansif olarak. Bir de inanılmaz bir profesyonel, hiç e, hocasına sıkıntı yapmayan, kulübüne sıkıntı yapmayan, kendine profesyonelce sahada yüzde yüzünü veren bir futbolcu. Transfer yapamaması bana da ilginç geliyor ama skorları e, Diagne ile Borini ikisi elli ile altmış gol arası hem gol hem asist olarak e, Karagümrük takımını sırtlıyorlar. Onlar da çok başarılı şekilde devam ediyorlar.
Evet. Sezon sonu için de hocam hep transferden bahsediyorsunuz. Borini ile alakalı aslında gene büyük takımların, dört büyüklerin hatta Trabzon dahil e, ilgisi olduğu biliniyor.
Bu sene belki kaçırabilirler. O İtalya transfer olabilir artık.
Öyle mi diyorsunuz?
E, bence İtalya'ya gidebilir tekrar. E, çünkü yaşı da çok yok onun. otuz bir otuz iki yaşında zannedersem. Bize geldiğinde yirmi dokuz yaşındaydı ilk.
Evet. Hı hı.
Bizde de Milan'dan geldi. altı ay top oynamamış şekilde geldi. İnanılmaz profesyonel. Her zaman altı ay kendini fit tutmuş. Bir geldi zaten golleriyle, asistleriyle o sene de lige damga vurmuştu. Ama bu sene ben kalacağına pek inanmıyorum bizim ülkemizde.
Tabiri caizse tırnak içinde hoca öğüten bir kulüp Kasımpaşa. Çok sık hoca değiştiriyorlar. Ee, sizce Kasımpaşa kararı doğru zamanda doğru tercih miydi Şenol Can için?
Kasımpaşa bir kere çok bir çok modern bir kulüp.
Kesinlikle tesis anlamında, tesisleşme konusunda, yönetim.
Tesis anlamında, tesisleşme konusunda, yönetim anlamında bence Avrupa liglerinde oynaması gereken bir kulüp her sene.
Evet. Evet.
Avrupa Ligi'nde o tesis her sene Avrupa Ligi'ne oynamalı Türkiye Ligi'nde. Fakat işte bu antrenör sirkülasyonu olduğu için bir türlü sistem, felsefe, organizasyonda biraz eksiklikler olduğu için, çok kolay harcandığı için bazen başarılı olurken bile dışarı çıkabiliyorsunuz.
Evet.
Bence daha kulüplerinin felsefelerinin olması gerekiyor. Antrenörlerin felsefelerinin olması gerekiyor. Bence kulüplerimizin de felsefesi olması gerekiyor.
Ya şuna katılıyor musun hocam?
Metotları olması gerekiyor.
Kulübün bir oyun felsefesine göre hoca belirlemesi gerekiyor.
Bravo. Aynen öyle. E sen şimdi büyük takıma Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe'ye bir hoca getirmek istiyorsan kontratak hocası getiremezsin oraya.
Evet.
Kontratak hocası getirirsen başarılı olamazsın. Çünkü bu büyük takımlar üçüncü bölge oyunu, daha çok önde oynamayı seven, e, oyunu oynamak isteyen takımlar. Sen de ona göre felsefesi olan, metodu olan, e, sunumu olan çok iyi bir hoca bulmak zorundasın. Kulüplerimiz maalesef böyle yönetilmeli ama bizde daha çok e, zamana göre, isme göre, şekle göre, e, bazen başarılı başarısızlık da çok önemli değil bizim e, bazen olabiliyor. Ama kulüplerin bence böyle tercihler etmesi gerekiyor.
İkinci Kasımpaşa döneminde bence ayrılık sürprizdi. Bizim beklemediğimiz bir ayrılıktı medya olarak. Sizce de sürpriz miydi? Siz de şaşırdınız mı?
Ya bence de bence ben de çok şaşırdım. Güzel bir sürecimiz vardı. Oyuncularımızla birlikte güzel bir ahenk yakalamıştık. Ligde de iyi bir durumdaydık. iki üç transferle e, ligi onuncu, dokuzuncu, on birinci bitirebilirdik çok rahat bir şekilde. Güzel de bir ortamımız vardı. Fakat e, kulüpten bana bir böyle e, Dünya Kupası'na girmeden e, böyle bir e, konuşma istediler benimle. Böyle e, istekleri oldu. Kulüplerde böyle isteyince siz de o karara saygı duymak zorundasınız. Çünkü biz orada profesyonel bir çalışanız. Onlara da buradan başarılar diliyorum. İnşallah e, hedefledikleri e, yere ulaşırlar.
Daha öncesinde verdiğiniz bir röportajda şunu da söylemiştiniz. E, Lazio ve Roma'ya eğitim almaya gideceğim.
Evet.
Mourinho ile Sarri ile beraber bir görüşme içerisinde olmak istiyorum demiştiniz. Bunu gerçekleştirdiniz mi?
Onun programını yapmıştım. Sarri çünkü çok beğendiğim bir teknik direktör. Napoli'den beri çok takip ettiğim bir teknik direktör. Tam biletlerimi almıştım. Fakat o sırada beni Kasımpaşa takımıyla ilgili e, tekrar görüşmem oldu. E, çok bir sürpriz bir şekilde. Orayla anlaştıktan sonra onu biraz erteledim. Ee, İnşallah bu yakın zamanda tekrar bir e, İngiltere olur, Almanya olur, İtalya olur e, bir seyahat planlıyorum.
Avrupa'da en beğendiğiniz hoca?
Pep'i beğeniyorum, Guardiola'yı. E, son dönemde Arteta'yı çok beğeniyorum. Zaten onlar aynı felsefede, aynı düşünceye sahipler.
Aynı düşünceye sahipler. Evet.
Gerçekten bunlar oyuna bir değer katan çok önemli teknik direktörler. Nagelsmann'ı çok beğeniyorum. O da genç jenerasyon antrenörlerinden.
Türkiye'de peki en beğendiğiniz hoca?
Fatih Terim'i sayabilirim. E, duruşuyla, konuşmasıyla, karakteriyle e, Fatih Terim'i sayabilirim. O bizim için e, çünkü Avrupa'da çok büyük başarılar elde etti.
Hep bir rol model herhalde.
Hep bir rol model, aynen öyle. E, Avrupa'da da çalıştı. Fiorentina, Milan gibi takımlarda. Oturup televizyonun başında milli maç seyredermiş gibi e, bütün e, öyle seyrederdik. Çok heyecan duyardık. E, ben hep e, Fatih Terim'i çok e, rol model olarak almışımdır kendime.
Muleka ve Eren Elmalı'yı da sormak istiyorum. Sizin de eski öğrencileriniz.
Evet.
Muleka Beşiktaş'a gitti. Eren Elmalı da potansiyeline bence Trabzonspor'da ulaşamadı. Siz eski öğrencileriniz hakkında ne söylemek istiyorsunuz?
Bir kere Eren Elmalı Eren Elmalı Avrupa'da oynayacak bir sol bek. Türk milli takımına da zaten gidiyor. Çok önemli bir yeteneğe, potansiyele bir sahip. Çok dinamik, hücumu ofansif, defansif, öne arkaya gidebilen önemli bir oyuncu. Bence Avrupa'da oynayacak. Daha o Trabzonspor'un bu seneki kırıl, kırılganlığından dolayı bir türlü performansını sergileyemedi. Tam e, ama yaşı çok genç. Muleka da bence daha çok açık oyuncusu. Daha çok böyle kapalı takımlarda daha rahat oynayabilecek. Çünkü Beşiktaş her zaman önde oynadığı için orada daha kreatiflik, birebir de adam geçen, şut atabilen, daha çok kaliteli oyunculara ihtiyaç var. O biraz orada arkada kaldı. Özgüveni, çok özgüvenini de yitirdi. Daha çok bence bir açık alan oyuncusu. Beşiktaş o yönden biraz zorlanmış olabilir.
Beşiktaş da bu konuda zorlanmış olabilir.
Aynen öyle. O, taraftar tepkisinden de birkaç maçta tepki olduğundan dolayı e, duygusallıktan da biraz kendini geri çekmiş olabilir. O da ama çok genç oyuncu. İnşallah ileride başarılı olabilir.
Peki hocam, benim sormak istediklerim bu kadardı. Sizin eklemek istediğiniz var mı?
Ben size çok teşekkür ederim. Bana bu fırsatı verdiğiniz için.
Fanatik'te Şenol Can bizimle birlikteydi. Kendisinden samimi açıklamalar dinledik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.